P T T Ligi'nde evet ilk takım. Tabii ben yurt dışında çok çalıştım biliyorsun. Makedonya'da Avrupa Kupası'na gittim, UEFA Kupası'na katıldım. Amerika'da çalıştım. Tabii artık zamanı geldiğini düşünmüştüm Türkiye için. Ee, başlangıç noktam da Menemenspor oldu. Tabii buradaki başkana ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Genç bir takımımız var. Ee, şimdi burada önemli olan futbolda oyuncu kazandırmak. Ee, hem oyuncu kazandırmak hem ligde başarılı olmak. Bunlar çok kolay şeyler değil. Biz ama inanıyorum bu, bu, bu takımla bu işleri beceremizi, becerebileceğimizi düşünüyorum. Gerçekten yetenekli oyuncularımız var. Biraz daha tabii tecrübelenmeleri gerekiyor. O tecrübeyi de biz vereceğiz onlara. Biz daha bugün yani bugün ikinci idman. Tabii şimdi son maçımız var deplasmanda Adana Demirspor. Kendi memleketimde deplasmana başlıyorum. O da değişik oldu tabii. <laughs> Ee, kolay bir maç olmayacak ama ondan sonra yirmi günlük bir süremiz var devre arasında. O zaman takıma istediklerimizi yansıtabilirsek bizim oyun felsefemizi. Çünkü ben ofansif futbol, forvet oynamış adam her zaman ofansif oynatır diye düşünüyorum. Yani futbolun seyir zevki goldür. Bu top bu çizgiyi geçmediği sürece kimse keyif alamıyor. İnşallah biz de takıma bunu yansıtacağız. Bizim felsefemizi anlatacağız. Baskılı oyun, genç oyun bizim yani çok genç oyuncularımız var. Onların güçlerini kullanmamız lazım. O yüzden bizim futbol felsefemiz biraz daha baskın ve ofansif futbol olacak. Ya tabii bizim için, hepimiz için kötü yani. Şimdi oyuncular korona geçiriyor. Ondan sonra on dört gün karantinaya gidiyor. on dört gün çok uzun bir süre. Ancak bisiklet çevirebiliyor gibi gibi. Tabii ondan sonra geri dönüyor. Bir daha oluyor bir şey. Yani futbolcunun da keyfi kaçıyor. Ama tabii şimdi şöyle bir şey var. Şimdi hafta sonları sokağa çıkma yasağı var. E, insanlar evde hafta sonu maç seyrediyor. O da aslında bizim futbolcular için avantaj. Yani en azından evde e, futbol sevmeyen insanlar bile futbol seyretmek zorunda kalıyor. Çünkü bir tek futbol var. O yüzden yani bence bizim oyuncular için avantaj. Hem kendini göstermeye hem halkına kendini tanıtmak adına güzel şeyler. Ama tabii seyirci olmayınca futbolun keyfi kalmıyor. Bu lig Süper Lig'den çok daha zor bir lig. Yani çünkü burada herkes bir hedefin peşinde, playoff peşinde, küme düşmemeye peşinde. Yani tabii şampiyon, orada şampiyonluk var ya da düşme var. Tabii Avrupa kupalara gidecek takımlar belli zaten. Yani üç büyüklüğün dışında çok fazla değişen bir şey olmuyor zaten yukarıda. Ama burada her an her takım her şey yapabilir. E, finansal gücü olan takımlar var. Ama her şey parayla olmuyor futbolda. Ee, İlla ki yüksek rakamlar ödemene gerek yok. İşte genç oyuncularla da bazen büyük başarı elde edebiliyorsun. Ama çok büyük rekabet olduğunu düşünüyorum bu lig. Bu, ve oyuncuların seviyesi bana göre takım seviyeleri neredeyse hemen hemen eşit gibi duruyor. O yüzden hani favori şu takım diyebileceğim bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. İzmir futbolu bana göre çok şükür iyi bir çıkış yakaladı. En, en sonunda yani. Ben en son Altay'da oynadım. Sonra gitti Altay. Bir daha da Kolay kolay İzmir takımı göremedik ama işte Göztepe'nin çıkışı, Altınordu'nun oyuncu yetiştirmesi, Altay'ın şu an yaptığı işler çok düzgün. Gerçekten kulüp olarak güzel çalışıyor. Şimdi Menemenspor'da da genç oyuncular yetişiyor. Yani futbolcuyu İzmir'e getirmek kolay. Yani şimdi burası iklim olarak da futbolcu için de rahat. Hem bu bölgede de çok futbolcu yetiştiriyor. Yani buradaki gençlere çok büyük kapılar oldu diye düşünüyorum. Ee, o yüzden bence İzmir futbolu çok iyi gelişiyor. Tabii bu kadar takım olması biraz sıkıntılı çünkü çok dağılıyor seyirci. İşte bu bölgede Balıkesir, işte Bandırma gibi daha takımlar var. Yani ama dediğim gibi yani büyük bir rekabet olacağını düşünüyorum. Yani İstanbul gibi olur diye düşünüyorum. Çünkü biz <laughs> yani transferler yanlış yapılıyor Süper Lig'de. Yani son dönemine döneme gelmiş futbolcularla bir yere başaramazsın. Türkiye'den altyapıdan oyuncu yetiştirmediğin sürece, kendi oyuncularla bir yere gelmediğin zaman zor tabii yani. Ee, biz daha çok oyuncu yetiştirmemiz lazım. Büyük takımlar için de geçerli artık gençlerin. Bak Trabzon bir dönem ne güzel oyuncular çıkarttı. Şimdi hepsi yurt dışına gitti. Biz bunları yapmamız lazım. Bu oyuncu yurt dışına gittiği zaman, Türkiye geldiği zaman çok büyük faydası olacak. Ama Avrupa'da çok çok farkımız açıldığını düşünüyorum.
Evet, biraz bekleyelim, bekleyelim biraz, biraz bekleyelim arkadaşlar. Bekleyelim, bekleyelim. Dur, bak, daha da girdi, çıktı, hop, çıktı, hop, çıktı. Bakın biraz hafif uyumak sıkıntı yakala. Çık, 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 çık. Evet, kalk, kalk, kalk. Hadi bakalım, gel. Evet, gel bakalım. Evet, bravo. Evet, bravo, harikasınız. Süper. Süper. Evet, yeterli. Güzel. Dinlen, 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 dinlen. Yavaş yavaş arkadakine de müsaade edin. Bravo. Evet, müthiş. Evet, müthiş. Evet. Bravo. Acele etme oğlum. Süper. Tamam, olur olur olur. Yavaş yavaş olur o. Ha. Evet. Evet. Şu şu içeride içeride. Evet. Bırak, gir içeri, gir içeride. İçeride.